Evet, mesele hep buraya toplanıyor. Yapı stoku. Türkiye'nin en köklü hastanelerinin başına gelen Cerrahpaşa'da yönetim deprem riski yüzünden hasta kabulünün durdurulduğunu açıklamıştı. Binalar boşaltılmıştı. Riskli olanlar, fakültede tedavi ve takibi yapılan hastalarsa endişeliydi. O endişe bugün kısmen bitti. Hasta kabulü kampüs içindeki prefabrik binalarda başladı.
Poliklinikleri açtık. Bütün polikliniklerimiz bugün itibariyle çalışmalarına başladı.
Binlerce hastayı ilgilendiren güzel haberi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin dekanı Sait Gönen verdi.
Biz buraya Behçet e, randevumuz vardı, onun için geldik. Fakat bölümler değişmiş. Şimdi nereye, nasıl randevu alacağız, hangi bölüme taşındı ona bakmaya geldik.
İstanbul'un en köklü hastanesinde gün boyu benzer bir telaş vardı.
Sarı binaya geliyorduk. Oradan taşındığını söylediler. Şu anda yer belli değil. D blok dediler.
D blok hemen burada gösteriyor. Şu tarafa.
D blok şurası.
Cerrahpaşa'da yıllardır hastalara hizmet veren ana bina şu anda deprem riski nedeniyle tamamen boşaltıldı ve kapandı. Hastane şu anda sadece ayaktan hizmet veriyor ve buradaki yüz on üç bölümde yine yerleşkede bulunan prefabrik binalara taşındı.
altı binin üzerinde hasta polikliniklerimize müracaat etmekteydi. Bu, bu halimizle yüzde altmışına yetmişine hizmet verebilecek duruma geldik poliklinik ayaktan tedavilerde.
Bin yatak kapasiteli Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde şu anda elli yatak kullanılabiliyor. Acil servisler ise hem çocuk hem de yetişkin birimlerinde hizmet vermeye devam ediyor. Gerekli durumdaysa buraya başvuran hastalar çevre hastanelere yönlendiriliyor.
Hasta yatırmayla ilgili sadece beyin cerrahisi binamızda elli yatak var. Bunun da yarısını cerrahi bilimlere, yarısını dahili bilimlere verdik. Orada dört tane ameliyathane var. Onlar acil ameliyatlar için şu anda çalışmaya başladı.
yirmi sekiz Şubat'ta yenilenme ihalesi yapılan hastanenin altı yüz gün sonra tam teşekküllü olarak yeniden açılması planlanıyor.
Cerrahpaşa deyince bütün hastalıkların ve bütün tedavilerin ve hocalarımızın da derin, yani büyük hocalarımızın olduğu bir yer. Hani kapanması tabii ki tamamen bizi de üzer.
İstanbul'un en köklü üniversite hastanelerinden olan Çapa'daki İstanbul Tıp Fakültesi de depreme karşı güçlendiriliyor. Birçok bölüm konteyner binalara taşındı. Yine aynı zamanda fakültenin ana üssü olacak Hasdal'da da dev bir inşaat yükseliyor.